Arkadaşım, sana kimse bunu söylememiş olabilir. Ama senin cesaretin belki birilerini rahatsız ediyor olabilir. Çünkü sen başladığın anda onların yapamadıkları yüzlerine çarpıyor. O yüzden seni reddettiler. Belki o yüzden alay ettiler. Belki o yüzden küçümsediler. Ama sen onların hayır dediğine çok odaklandığında ne oluyor biliyor musun? Kendi evetini unutuyorsun. Gel başka açıdan bakalım. Şunu hiç düşündün mü? Sana hayır diyenlerin bazıları aslında içten içe seni umut ediyor olabilir mi? Kendi yapamadıklarını senin yaptığını görmek onları mutlu ediyor, onlara umut veriyor olabilir mi? Bazen hayır diyen biri için yani şunu geçiriyor olabilir mi? Ya doğruysa, ya gerçekten başarıyorsa, ya gerçekten beni sürükleyecekse peşinden. O yüzden bu iş sadece para için yapma. Yol açmak için yap. Adım attığında seni izleyenler var, unutma. Onların cesaret edemediği şeyi sen yaptıkça onlara ışık olmaya başlayacaksın. Sen sadece bir ürün ya da bir sistem, bir hizmet satmıyorsun. Sen bir ihtimal satıyorsun. Sen bir umut satıyorsun. Ve unutma, bugün seni reddedenler yarın senin yanında yürümek isteyebilir. Ve seni reddedenlerin ışığı olabilirsin.